Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir marketlerde ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Paşabahçe'nin kavanozları var. Bunlar beş litrelik, fiyatları altmış dokuz lira ve bir küçüğü boyu var şu şekilde. Bunlar da üç litrelik, fiyatları kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var ve buzdolabı organizer var şu şekilde. Bunlar da mini, şöyle göstereyim, fiyatları on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar ve silikon ürünler var. Şu şekilde onları da göstereyim sizlere. Ee, bunların da fiyatları kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde spatulası, e, şu şekilde delikli spatula, çırpıcı var. Ee, bakalım başka neler varmış. Bir de böyle e, evet, bunlar bu şekilde. Ve e, metal saplı servis maşası var arkadaşlar. Bunun da fiyatı kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da Tefal'in krep tavası var. Onu da göstereyim. Ee, bunların da fiyatları üç yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Bu da yirmi beş santim çapında ve wok tavası var. Şöyle Tefal markasını şöyle alt kısmını da göstereyim. İç kısmı da bu şekilde. Ee, bunun da fiyatı dört yüz kırk dokuz lira ee, bir fiyatı var ve burada ise Colarina'nın şemsiye iki katlı kurabiyelik var. Şöyle görselde olduğu gibi fiyatı altmış dokuz lira ve Lake'nin şöyle cam bardakları var. Ee, bunlar da böyle renkli, şu şekilde gayet güzelmiş bunlar da. E, fiyatları doksan dokuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar ve erişte makarna makinesi var. Bunun da fiyatı beş yüz doksan dokuz lira ve hazneli süzgeç var. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle haznesini de göstereyim. Fiyatı yirmi altı lira elli kuruş ve natürel e, şöyle damacana pompası var arkadaşlar. Şu şekilde bu da e, fiyatı yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da vakum makinesi var. Şöyle gösterebilirsem sizlere bu şekilde vakum makinesi. Ve burada da Kumtel'in elektrikli tekli ocağı var. E, bu da bin beş yüz voltluk, fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Ve e, burada da bez ayakkabı var. Erkekler için bu şekilde fiyatı doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da böyle fırça var.
E, fiyatları on beş lira bir fiyatı var. Ve e, Demmatik var. Şu şekilde göstereyim. Böyle görselde de olduğu gibi. Şu şekilde de e, bunların fiyatları on dört lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve profesyonel oto fırçaları var. Fiyatları ise otuz dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da Grislov markasının şöyle altılı kaseleri var. Bunlar da e, şöyle göstereyim. iki yüz otuz beş cc çapında gayet güzel kaseler. Fiyatları yüz on dokuz lira. Bunlar e, altılı olarak e, satılıyor arkadaşlar ve meşrubat bardakları var arkadaşlar. Bunlar da iki farklı seçeneği var. Şöyle desen seçeneği şu şekilde. Bir de böyle çiçekli olanı var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, o da gayet güzelmiş, buradaymış. Şöyle. Evet, bunun da deseni bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Bunlar da üçlü olarak e, satılıyor. Bilginiz olsun. Evet, burada da tül perdeler var. Şöyle. E, fiyatları ise yetmiş dokuz lira tane fiyatı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bu şekilde. Ee, ve burada da yastık kılıfları var. Morilla markasının şöyle hem sade hem de böyle desenli olanlar. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da böyle e, Merselize bluz var. E, fiyatı kırk dokuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da kız ve erkek çocukları için şöyle takımlar var. E, fiyatları yetmiş dokuz lira. Ve burada da Alpina'nın kelepçeli kek kalıpları var. E, şu şekilde kap, e, kapaklı oluyor. Fiyatı yüz altmış yedi lira elli kuruş. Bu da yirmi altı santim çapında ve başucu e, şöyle sürahisi var ve bardağıyla birlikte. E, bunun da fiyatı elli beş lira. Şu şekilde göstereyim bunu da sizlere. Evet, böyle e, bardakla şöyle sürahisi arkadaşlar. Bu yetmiş cc çapında. E, fiyatı elli beş lira. Evet, burada da şöyle Alpina'nın üç e, bölmeli servis tabağı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, bu da bu şekilde. E, fiyatı ise elli dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Şu şekilde e, servis tabağı. Evet, burada da Bonera markasının derin tenceresi var. E, Fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Ee, bunu da şöyle sizlere bir göstereyim. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten de ben bu tencereyi çok beğendim. Şöyle göstereyim sizlere. Kapağı da silikonlu. Ee, gayet güzelmiş şekilde. İç kısmı da bunlar yirmi iki santim çapında. Bu şekilde tencere, şöyle alt kısmını da göstereyim. Gayet e, güzel arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim sizlere. E, fiyatı da dediğim gibi üç yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da poşet klipsleri var. Bu şekilde iki farklı renk seçeneği var. Her biri altılı olarak satılıyor. Fiyatları on bir lira ve Banette'nin makarna tabakları var. Bu şekilde arkadaşlar, bunların da fiyatları kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var ve renkli sırrı e, yuvarlak güveçler var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları otuz yedi lira elli kuruş ve e, burada da böyle bıçaklar var. Şu şekilde bıçak. Bunlar da tane fiyatı on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da e, ve çay seti var. E, heybeli çay seti. Şöyle tabağını e, göstereyim. Bunlar böyle sade sekiz parçadan oluşuyor. E, dört bardağı dört de tabakları. Fiyatları ise yetmiş beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Calorina'nın evet e, Calorina'nın bu şekilde servis kayıkları var. E, on yedi santim çapında böyle çiçekli, fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Ve burada da Grislov markasının dondurma ve tatlı kaseleri var. Bunların da fiyatları elli dokuz lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor bu şekilde arkadaşlar. Ee, ve burada da kupa bardakları var arkadaşlar. Ee, şu şekilde Banette'nin porselen kupa bardakları. Bunlar da üç yüz cc çapında, fiyatları ise elli dokuz lira. Ve meyve desenli bardaklar var. Ee, su bardakları. Bunlar da şöyle üç farklı seçeneği var. Şöyle göstereyim. Ee, bunların da fiyatları elli, e, kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde üç farklı e, desende şöyle göstereyim. Evet, burada da Alpina'nın şöyle kaseleri var. Bunlar da üçlü olarak e, satılıyor arkadaşlar. Şöyle çıkarabilirsem. E, fiyatları ise yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Porselen ve böyle altılı e, şöyle Servis tabağı var arkadaşlar. Şu şekilde onu da çıkarabilirsem. Evet, bu şekilde bunlar da e, altılı olarak satılıyor. Fiyatları yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar ve bir diğer ürün ise Paşabahçe'nin Timeles e, şöyle e, meşrubat bardakları var. Bunların da fiyatları yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar ve burada da su bardakları var. Onu da göstereyim. Şu şekilde e, fiyatı yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. E, ve burada da ayaklı kaseleri var. Şu şekilde Paşabahçe'nin e, şunu da göstereyim sizlere. Fiyatları iki yüz yirmi beş lira. Dörtlü olarak satılıyor bunlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve burada da büyük buz aküsü var. Şöyle e, bunun da fiyatı otuz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da böyle güçlü parmak basketbol oyunu var. Şu şekilde fiyatı yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, Grislov markasının şöyle meşrubat bardakları var. Bunlar da üç yüz altmış cc çapında, fiyatı on altı lira elli kuruş. Ve Timeles çay bardakları var. Şöyle altılı olarak satılıyor bunlar da. E, fiyatları ise yüz on dokuz lira bir fiyat var arkadaşlar bu şekilde. Ve La markasının kilitli saklama kapları var. Fiyatı kırk üç lira elli kuruş. Bunlar yedi yüz yirmi cc çapında. Ve burada da şöyle kilitli saklama kapları var. Lav markasının fiyatları elli dokuz lira. Ve burada daha büyük boyu var arkadaşlar. E, fiyatları e, ne kadarmış? Evet, sekiz yüz cc çapında fiyatı kırk sekiz lira elli kuruş. Ve burada bin iki yüz cc çapındaki saklama kabı var. Fiyatı altmış iki lira elli kuruş ve burada en büyük boyu var. Bu şekilde fiyatı seksen dokuz lira bir fiyatı var ve melamin çay tabakları var. Bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. E, fiyatları yedi lira elli kuruş ve ahşap peçetelik var. Şunu da göstereyim sizlere. E, fiyatları ise kırk dokuz lira ve sandalet var. E, erkekler için fiyatları yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da bez taşlı çocuk ayakkabıları var. Fiyatları seksen dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da buz aküleri var. E, üç yüz elli cc çapında fiyatı ise dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da süngerli cam silecek var. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatları yirmi iki lira elli kuruş. Piknik çantası var. Şöyle termo piknik çantası fiyatları altmış beş lira ve burada daha büyük boyu var. Şu şekilde kare yirmi beş litrelik fiyatı seksen beş lira.
Ve tek e, kişilik fiskon çarşaf var. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Evet, burada da katlanır yatak var arkadaşlar. Fiyatı yedi yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da Kumtel'in ve Lüksel'in şöyle e, yağsız fritözleri var. E, fiyatları da değişiyor tabii ki. E, bin yedi yüz doksan dokuz liraya var. iki bin dört yüz doksan dokuz lira, iki bin yedi yüz doksan dokuz lira ve e, dört yüz pardon evet böyle üç farklı fiyatları var bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.